Merhaba sevgili beşinci sınıflar. Evet, bugün İngilizce ders kitabımızın yirmi ve yirmi yedinci sayfalar arasındaki etkinlik çalışmalarıyla, çözümleriyle sizlerle beraberiz arkadaşlar. Evet, ben video akışını size bırakacağım. Biri, çok fazla konuşmak istemiyorum. Siz ekranı dondurun ya da videoyu durdurun. Eksiklerinizi tamamlayın, geçin arkadaşlar. Ayrıca bu videonun altında diğer tüm derslerinizin kitap çözümleri ve tüm derslerin yazılı soruları olacak. Şurada iki tane soru var gördüğünüz gibi. Bunun Türkçesi ne arkadaşlar? Haftada kaç dersiniz var? Bu ikinci sorumuzda bugün hangi dersleriniz var? Bugün hangi derslerimiz varmış? Mesela matematik, bilim ve İngilizce dersleri varmış gördüğünüz gibi. Cevapları kırmızıyla, Türkçelerini de gördüğünüz gibi mavi ile yazdık arkadaşlar. İkinci, aşağıda B etkinliğinde ise e, ders programında eksiklikler e, bırakılmış. Bu eksiklikleri tamamlamanız isteniyor. Mavi ile yazdık eksiklikleri. Siz de yine videoyu durdurarak aynı şekilde yazabilirsiniz arkadaşlar. E, Biraz size zaman vereceğim. Yazın. Aşağı doğru ineceğim ben. Evet, eğer bitirmediyseniz tabii ki e, videoyu durdurarak yazabilirsiniz. Ben aşağı doğru gidiyorum. Yoksa video çok uzayacak. Burada eksiklikler var. Eksikleri tamamlamanız, uygun kelimelerle tamamlamanız isteniyor. E, müzik, tarih, matematik ve e, bilim olarak yazılmış ilk e, dört tane boşluğumuz var. Boşlukları siz de hemencecik hızlıca tamamlayabilirsiniz. Videoyu durdurun. Ben aşağı doğru gidiyorum arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi eksikliklerimiz bu şekilde tamamlanmış. yirmi birinci sayfada yirmi birinci sayfada e, eşleştirme var arkadaşlar. Bunu biraz küçültmem lazım. Ekranı tam görünebilmesi için. Evet. Gördüğünüz gibi işaretledik. Yeşil e, nereye gidiyor? Marla'ya gidiyor. Evet, Marla'ya gidiyor. Futbol topu kime gidiyor? Steve'e gidiyor. Bu ne? Pergel. Pergel kime gidiyor arkadaşlar? Selin'e gidiyor. Bu da boya takımı, boya fırça takımı sarı kime gidiyor? Umut'a doğru gidiyor. Bunu da bu şekilde işaretleyiniz sevgili gençler. Biraz büyüteyim, aşağı doğru gideyim. Bu şekilde çok basit aslında, işaretleyebiliyorsunuz hemen. yirmi ikinci sayfamızda bir şarkı sözleri var. Müzikli şarkı sözleri. Bu eksiklikleri tamamlamanız isteniyor. Evet, eksiklikleri gördüğünüz gibi mavi ile tamamladık arkadaşlar. Daha rahat görebilmeniz için biraz daha büyüteyim şunu. Evet, daha rahat görebilmeniz için mavi farklı bir renkle doldurdum. Yine durdurarak yazabilirsiniz sevgili gençler.
Ben biraz yavaş gideceğim. Şunu biraz daha küçültsek çok büyük ekranda görünmüyor. Ekranı şu şekilde bir daha küçültsek. Yani aşağıda zaten boşlukta bir şey yokmuş. Evet, bu şekilde tamamlayınız. Bekliyorum, biraz size vakit veriyorum. Çünkü yirmi yediye kadar baya vaktimiz var. Baya zaman geçecek arkadaşlar. Evet, geçiyorum B. B'ye yine bir e, ders programı var. Ders programını tamamlamanız isteniyor, yazmanız isteniyor. Sınıf ders e, programının tamamlanması isteniyor. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma günü. Bir günü kırmızı, bir günü mavi ile yazdım. Daha rahat e, seçebilmeniz için ayırt edicilik özelliği olsun diye arkadaşlar. Aşağıda da bunu bir bitirelim. Veya siz durdurun, e, yazın programı. Ben aşağı doğru gideyim. Çünkü bunların Türkçesi ve cevapları aşağıda var. Bakın Türkçesini aşağıda verdik arkadaşlar. Kendimi tanıtabilirim, kendi hakkımda bilgi verebilirim, en sevdiğim dersleri söyleyebilirim. Evet, <clears throat> devamlı, bazen, hiçbir zaman. Evet, her zaman, bazen, hiçbir zaman. Tamamı her zaman tabii ki yapabileceğiniz şeyler bu. Kendimi tanıtabilir miyim? Evet, her zaman. Sevdiğim dersleri söyleyebilir miyim? Tabii ki bunlar hepsi nedir? Her zaman yapabileceğiniz şeylerdir. Bunların zaten Türkçesini aşağıda verdik. Soruların Türkçesini aşağıda verdim şu şekilde. Bunları da yazabilirsiniz arkadaşlar. Ülkeleri ve milletleri adlandırabilirim. Tabii ki her zaman dersleri şöyle, şöyle diyebilirim her zaman. Dersleri sevmediğimi söyleyebilirim. Evet, her zaman. Derslerin zaman çizelgesini okuyabilirim. Evet, her zaman. Bunlar her zaman yapabileceğiniz şeyler. Zaten her zaman olarak hepsini de işaretleyeyim. Tabii sizin yapamadığınız şeyler varsa bazen de diyebilirsiniz. Ben her zaman dedim ama siz kimine bazen diyebilirsiniz. Her zaman demek zorunda değilsiniz sevgili gençler bunlara. Aşağı doğru gidiyorum yirmi dördüncü sayfa. yirmi dördüncü sayfada karışık harfler verilmiş. Bu harflerin düzgün e, e, milletlerin ismi olarak düzgün bir şekilde yazmanız isteniyor. Turkish, Germany, French, Russian ve İtalya olarak ben düzelttim. Bir yanlışlık varsa tabii ki siz de düzeltebilirsiniz. Birinci etkinliğimiz bu arkadaşlar. İkinci etkinliğe geçiyoruz. İkinci etkinlikte yine boşluklar var. Boşlukları tamamlamamız isteniyor. Bunu yazın siz. Evet, şurada da boşlukları tamamlamamız isteniyor. Dört tane boşluk var zaten. Ben bunları zaten Doldurdum. Gördüğünüz gibi boşluklar. Şunlar altını kırmızı ile çizeyim. Bu boşlukları sizin için tamamladık. Ve bunun Türkçe çevirisi de aşağıda verildi arkadaşlar. Aşağıda öğretmeniniz belki Türkçesini de isteyebilir. Türkçesini de yazabilirsiniz bunun. Evet, hemen doldurumuna Linda ile Sue'nin e, burada bir diyaloğu var. Bakalım ne demişler. Merhaba, ben Linda'yım. Sue, merhaba Linda, ben Sue. Nasılsın? Linda, iyiyim, teşekkür ederim. Nerelisin? Londralıyım diyor. Sen? Ben Kanadalıyım. Kaç yaşındasın? on yedi yaşındayım. Ya sen? Ben on altı yaşındayım. Kaç dil konuşabiliyorsun? üç dil. İngilizce, İspanyolca, Almanca. Linda, harika. Sadece İngilizce konuşabiliyorum. En sevdiğin ders ne? Linda, şey, matematiği seviyorum ama tarihi pek sevmiyorum diyor. Evet, böyle bir diyalog var arkadaşlar. Burada evet, eksiklerinizi dört tane eksiği hemen tamamlayın. Aşağıda Türkçe çevirisi, diyaloğun Türkçe çevirisi var. Türkçe çeviriyi de defterinizin ya da kitabınızın bir kenarına yazabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi yine videoyu durdurarak siz yazabilirsiniz. Ben aşağı doğru yirmi beşinci sayfaya doğru gidiyorum. Burada bir eşleştirme var. Eşleştirme gayet basit zaten arkadaşlar. Bir daha küçülteyim şunu. Tamamı görünmüyor. Evet, şimdi göründü. Eşleştirme resimler var. Resimler ile e, kelimeleri eşleştirmeniz isteniyor. E, iki, altı, üç, bir, beş, dört şeklinde nasıl eşleştiriyoruz? Mesela dört müzik ne? Bir müzik aletini bulacağız. Evet, müzik aleti gördüğünüz gibi gitar. dört numara. Bu şekilde eşleştirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu eşleştirmeyi de yaptıktan sonra aşağı doğru dördüncü etkinliğimizde yine e, kelimeler verilmiş şurada gördüğünüz gibi. Bu kelimeleri uygun boşluklara doldurarak cevaplayınız diyor arkadaşlar. Evet. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane kelime. beş, iki, üç, dört, beş tane de kelime verilmiş zaten. beş boşluk, beş kelime. Uygun yerlere yerleştirdik ve Türkçe çevirisini de şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Türkçe çevirisini de belki öğretmeniniz isteyebilir sizden. Onun için sizin için Türkçe çevirisini de yaptık. Bunları da defterinize ve kitabınızın bir kenarına yazmanız sizin için iyi olacaktır. Geçiyorum yirmi altıncı sayfaya doğru. Siz tabii durdurup yazıyorsunuz. Burada A ve B karşılaştırmaları var. Hangisi hangisine karşılık geliyor? Başındaki e, rakamlarla eşleştiriniz diyor arkadaşlar. E, rakamlarla. Evet, gördüğünüz gibi bir şu şekilde eşleştiriyoruz.
Bunu yapmamıza gerek yok. Zaten başına rakamları vermişiz. Anla, daha kolay anlayabilmeniz için eşleştirme bu şekilde arkadaşlar. Hangisi hangisine karşılık gelir? A'daki B'dekinin hangisine karşılık gelir? Onu o şekilde rakamlar başına koyarak eşleştiriyorsunuz. Burada da görseller verilmiş. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe hangisi hangi derse denk gelir? Onu istiyor sizden. Mesela pazartesi ne varmış? Matematik ve müzik varmış arkadaşlar. Salı günü ne varmış? Mesela kimya varmış. Çarşamba günü ne varmış? İngilizce kursu ve resim varmış. Perşembe günü ne varmış arkadaşlar? Türkçe, Türkçe varmış. Cuma günü beden eğitimi yani spor ve sosyal bilimler, sosyal bilgiler varmış. Burada yazdık zaten. Ee, Pazartesi günü hangi dersler var? Matematik ve müzik. Evet, yukarıda da bak gördüğü gibi matematik ve müzik var arkadaşlar. Türkçelerini de yazdım ki karşısına anlayabilirsiniz. İngilizce kursu ne zaman? İngilizce kursu çarşamba günü değil mi arkadaşlar? Çarşamba neredeydi? Evet, çarşamba günü gördüğünüz gibi İngilizce kursu, İngilizce dersi çarşamba günü. Cuma günü bilim var mı? Hayır, cuma günü bilim yok. Cuma günü ne var arkadaşlar? Sosyal ve beden eğitimi var gördüğünüz gibi. Ee, haftada iki ders var. Burada sosyal bilgiler perşembe günü mü? Hayır. Sosyal bilgiler perşembe günü değil. Hangi gündü sosyal bilgiler? Gördüğünüz gibi cuma günü. Friday, evet, gördüğünüz gibi cevabımız bu şekilde. Bunu da bu şekilde yazın. Türkçesini de yazabilirsiniz karşısına hangi sorunun hangi anlama geldiğini daha rahat cevaplandırabilmeniz için. Geçiyorum son sayfada. Son sayfada bu şekilde doldurunuz arkadaşlar. Biraz daha mı küçülteyim? Yine ekrana sığmıyor. Bakalım bu şekilde sığacak mı? Evet, bu şekilde sığdı. Evet arkadaşlar, bu şekilde sığdı. Bunları da bu şekilde lütfen yazınız. Kırmızı yazıyla yazdıklarımız, evet şurada kırmızı yazıyla yazdıklarımız boşlukları doldurduğumuz kelimelerdir bunlar. Lütfen videoyu durdurun ve boşlukları bu şekilde doldurun. Evet arkadaşlar, videomuz burada son buldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. WhatsApp gruplarında arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayın ki onlar da ödevlerini çabuk bitsin. Hızlıca oyun oynayabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın sevgili gençler.